Ekranların sevilen yüzü Müge Anlı'nın sağ kolu Kebriye Koç, Didem Arslan ile vazgeçmeden sonra şimdi de Fulya ile Umudun Olsun'a transfer oldu. Kebriye'nin yeni görevini Müge Anlı hayranlarından bazıları ihanet olarak yorumlarken, bir kısmı ise gayet doğal bir durum olduğunu yazdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Müge Anlı'nın kardeşim dediği Kebriye Koç, Kanal D'de yayınlanan Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programına transfer olmuştu. Burada bir sezon görev yapan Kebriye Koç, şimdi de Fulya ile Umudun Olsun programına geçiş yaptı. Yıllarca reyting rekorları kıran programlara imza atan Koç ile Fox Kuşak programlarında, "Ben de varım," dedi. Genel koordinatörlüğünü Gökhan Bektaş'ın üstlendiği programın editörlüğünü Doğanay Topçu, yönetmenliğini ise Seda Cam Ülgen yapıyor. Başarılı haber ekibine sahip programda Tuğçe Kocaman ve Gizem Gündoğdu da yer alıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.